Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün C S G O Cases'ta kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımına geçmeden önce depozit kısmına gelerek referans kodu bölümüne küçük harflerle aykuri kodunu yazarsanız eğer sıfır nokta yetmiş yedi sent bakiye artı yüzde on yükleme bonusu alabilirsiniz. Haricinde gelip burada, e, avatarınızı veya isminizi değiştirmenizi istiyor. O şartları yerine getirdiğiniz zaman ücretsiz kasaları gelip şansınızı deneyebilirsiniz. Çıkan dropları görüyorsunuz. Size de çıkabilir. Neyse arkadaşlar, bugün Ee, sitede çok yüksek kasalar açmayı planlamıyorum. Yani daha çok beş dolar, iki dolar, üç dolarlık kasalardan, e, kasa açılımı yapıp bunlardan katlamaya çalışacağız. Şu anda beş on bir do-, beş bin on bir dolarım var. Yani beş bin dolar diyebiliriz. Ee, burada gözüme kestirdiğim Royal kasasından hız-, e, hızlı bir şekilde açmaya başlayalım. Ucuz bir kırmızı, yani istenmeyen bir kırmızı. Sevilmeyen bir kırmızı. Hmm, yirmi iki dolar. Kaç dolar vermiştik biz bu kasaya? yirmi altı dolar. Birkaç tane açalım. Zaten öyle yüz dolarlık kasalardan, seksen dolarlık, altmış dolarlık kasalardan bu videoda açmayacağız. Bu videonun amacı biraz daha düşük. Yani siz beş dolar attınız, bir kasa açacaksınız, iki kasa açacaksınız. E, kasadan ne çıkabilir, ne yapabilirsiniz, hangi kasalar daha mantıklı. E, bunları görmeniz. Devam edelim.
Abi bendeki skin çıktı. M dört A dört.
E, ee, çok bir bize karı yok ama şöyle güzel bir drop. Hayır, bıçaklar değil de bir Asiimov mu?
Abi Asimov çıkar.
Bir on taj çıkar, çıkarsak olmaz mı?
O da olur.
O da olur. Arkadaşlar bir de ses kalitemin değişmiş olduğunu, e, fark et diyor musunuz? Yani bunu yorumda, e, belirseniz, e, se-, sevinirim. E, yeni kulaklık aldım. Yani ses fazla mı az mı, ne kadar değiştirmem gerekiyor? Bana bunları belirtirseniz ben de bir dahaki videolara, e, bunları ayarlamalarını yaparak öyle girerim. Az önce güzel bir drop çıkardık. Neon çıkardık. Neon değil, Neon Revelation çıkardık. A K. Şöyle beş tane daha açalım. Sonra başka kasaya geçelim. Güzel bir drop alamadık. Gelelim. Şimdi beş dolar atmış olsaydım hangi kasadan kaç tane açabilirdim? Şu kasadan dört tane açabilirdim mesela. beş dolar attım. Benim kodumla beş dolar atarsanız beş buçuk dolar olarak geliyor sanırım. Aynen. Evet. Kardiyak. Ucuz değil.
Yani yedi altmış yedi dolar kar mı? Kar ama şunlar gelirse üzebilir. Açalım birkaç tane daha. Ha ha, bu çok kötü ama şimdi bunun gelmesi gelebilecek en kötü birlikte.
<chuckles> StatTrak çıktı zaten.
Yani bir ok kurtardı biraz.
<chuckles>
<laughs> Bakalım. Tabii yani bir, bir buçuk dolarlık kasadan yani bıçak çıkarmak ne kadar kolay olabilir? Bir de onu düşünmek lazım. iki dolar. Display Space gelmedi ki bu kasa bizi güldürmedi. Hmm. Bakalım. Elit, ka- elit kasası mı açsam? Ya direkt bir M dört kasası zaten beş dolar olan bir kasa. Mesela geldim bir tane açtım. Ne çıkar? Ya benim şansıma kötü çıkar. Yani <laughs> benim şansıma iyi bir şey çıkması imkansız. Faded Zebra dört yetmiş üç. Kaç verdik?
Ne kötü değil.
Ha, beş kırk dokuz verdik. dört yetmiş üç geldi. Burada bir sürü M dört var.
Bir tane daha, bir tane daha dene bence.
Bir tane daha tekli açmayalım da e, beşer beşer birkaç tane açalım. Yani ne gelebiliyor? Geliyor mu? Şansım var mı? Guardian birazcık yani çok pahalı olmasa da biraz pahalı olması lazım. Yani fena değil, otuz beş dolarlık bir M dört.
Yani.
Ya bu tekli açtığınızda da gelebilir. Yani çok daha pahalı itemler de gelebilir ama yani bu mesela bir Howl'ın yüz binde büyük ihtimalle yüz binde bir gibi bir ihtimali vardır. Yani öyle çok düşük ihtimallerle çıkarabilirsiniz. Battlestar ucuz, ucuz bir skin. Ee, dört doksan bir. Bazı skinler ee, bir Asiimov, Hyper Beast gelmedi. Ya bazı skinler e, kandırabiliyor. Yani kırmızı ama bazı skinlerin kırmızıları hiç istenmeyen kırmızılar. Yani şöyle oluyor. Bir kasadan iki tane kırmızı çıkıyor. E, o kasalardan çıkan kırmızı biri yüksek fiyatlı oluyor, biri daha düşük istenmeyen bir item haline düşebiliyor. Yani mesela e, siz Bravo kasasıydı sanırsam. Bravo kasasından geldiniz. Aç, açtınız şey çıktı. E, Golden Koi çıkabilir. E, Desert Eagle veya A K kırk yedi Fire Serpent çıkabilir. Hangisini istersiniz? Yani adam Fire Serpent'ı istiyor. Bu sefer otomatik olarak şey Golden Coin'in e, fiyatı düşüyor. Yani istenmeyen skin olarak geçiyor. Kötü bir skin mi? Değil.
Yani up şey oluyor. Nasıl desem, adam takas kontratı yapacak. Takas kontratında yüzde on şansla Fire Serpent veya Golden Koi çıkaracak. Golden Koi çıkarınca tabii üzülüyor. Yani ucuz e, trade up'lar olmuyor çünkü bunlar. sekiz dolar, kaç doları veriyoruz buna? yirmi dolar. Pop A W P. Yani yok. A, M dört kasası daha güzeldi şimdi. Glock kasasından yani böyle açmışken şu kasalardan birazcık açalım. E şöyle bakıyorum. Güzel skinlerden. Ya Fade çıkmaz. İmkanı yok. Yani imkanı var ama yani bunun çıkma ihtimali imkansıza yakın bir şey arkadaşlar. Yani bir adam sıfır seksen dokuzlu kasadan Fade çıkardığı zaman bin beş yüz dolar zaten o.
Çağrı zaten köşeyi döndü.
E tabi yani sıfır seksen dokuzlu kasadan Fade çıkardığını düşünsene, bin beş yüz dolar. Deli para.
Uçarız uçarız.
Hmm. Yok. Şimdi gelelim. Ghost kasası. Tam beş dolarlık bir kasa. İlk önce birli açalım. Ghost kasasında tamamen Anubis koleksiyonunun itemlerini koymuşlar. Souvenir, A K kırk yedi, Steel Delta on dolar. Güzel. Yani bir tane geldiniz beş dolar açtınız, on dolar temiz. Yani güzel. Daha iyisi de çıkabilir. Yani tamamen şansınıza bağlı. Daha iyisi çıktı mı? Yok. Bu sefer kötü çıktı. on beş dolar, yirmi beş doları vermiştik bu kasaya. Ee, yirmi dolar. Birkaç tane daha açalım. üç tane on bir dolarlık item verdi mesela. otuz yedi dolar. Şöyle. Bakalım bakalım. Şu kasalardan e, bin tane gamma kasası açmıştık mesela. Yüksek bir drop'u hiç alamadık. Şu yüksek droplardan bir tane alamadık. Tamamen şans işi. Banana kasası.
Bana
Banana. Aklıma okudun.
ha. <laughs>
Ee, Natural Net sekiz dolarlık bir kasa. E, item çıktı. Kaç dolar vermiştik? on sekiz dolar. Birkaç tane açalım. Yellow Jacket pahalı değil ama ucuz da değil. Tahminim aynen öyle. İşte pahalı değil, ucuz da değil. Kasanın fiyatının iki katından fazlası. Yok hocam. Başka hangi kasalardan açalım? Şöyle aklın şöyle sıfır kırk dokuzluk bir kasa mesela. Bu kasadan kaç tane açabiliyoruz beş dolar atarsak? iki buçuk, on tane açabiliyoruz. on tane bir açalım bu kasadan. Kötü geldi. Yani çok kötü geldi. İlkten bir altmış iki kaç vermiştik? iki buçuk. Bir tane daha açalım. Armor Core sıfır yetmiş iki otuz sekiz. Yani kaç geldi? beş dolara. dört dolar mı? Öyle bir şey. Tabii benim şansımla alakalı. Yani size çok daha güzel itemler çıkabilir. Şimdi sıfır yetmiş beş. Bu videoda yüksek kasalardan açmadık. Tabii bıçak çıkması çok düşük ihtimal. Gelelim şuraya. Fiyat aralığını yükseğe alalım. Şuradan güzel bıçak almaya çalışalım. Şöyle ilk önce şuna katlayalım. Sağdan. Bu geldi.
Geldi geldi.
Şimdi şu Desert Stone. Ha, garip gözüküyor aslında yani. Şöyle bunu da bir galere. Bu gelmedi. Şöyle itemleri yükselterek bakiyemizi arttırmaya çalışalım. Şöyle iki x'i alıp bir tane daha geldi.
Geldi.
Bakiye yükseltelim. Devam. Bu da geldi.
Bir tane beş x çakmamız yok mu?
beş x mi?
Ucuzlar. Ucuzları.
Şöyle beş x'e. Ay, geçen bir videoda beş x'e bir tane getirdim sanırım ama ondan sonra da pek şansım iyi git. Aha. <laughs> Şansa bak.
<laughs>
O bir daha gelmez arkadaşlar. Gelin deneyeyim yani. Kaç kere daha denersem deneyeyim o beş x'e bana bir daha gelmeyecek.
Yok.
O tamamen o anki şansla alakalı. E, bazı arkadaşlar saçma saçma muhabbetler yapıyor. Yok site şans basıyor. Yok onu yap. Yani şans bassa şu ana kadar zarar da olur muydum kasalardan? Veya upgrade'de bir kere beş x geldi diye bundan sonraki beş x'ler gelecek diye bir şey var mı?
Geldi.
<laughs> Geldi.
<laughs>
<laughs> Ya şimdi <laughs> tamam da bu- bunun onunla alakası <laughs> öyle bir şey yok arkadaşlar.
Oğlum niye milleti kandırıyorsun ya? <laughs>
Şans basmak yok sitelerin eee şeye sponsora şans basması falan. Ya belli oluyor zaten yani bazen oldu, geldim burada ben kaç dolar batırdım? Eee beş bin dolar mı yedi bin dolar mı? Büyük bir bakiyeyle kasa açılışı yapmıştık. Yani yedi bin dolardan bir dolar kalmadı. Yani şans bassa site bana. Sizce öyle bir durum oluşabilir mi? Ya bu da gelirse yok abi.
Yok.
E, şanstı yani. Bakıyorum bayağı katladık ama beş x'e. Dur bir daha değil.
Biz bayağı çok çok kaçındık.
Belki belki Şşş, çevirebiliyoruz.
Onu bir çevirebiliyoruz mu? Çevir çevir.
Çevireyim mi?
Yapıştır. Yapıştır.
Yok abi.
A!
Bundan sonra on tane denerim, on tane de yakarım. Neyse buradan e, şöyle yüksek itemlerden direkt şansımızı deneyip yüksek bir... Tabii beş x'e denemeyeceğiz.
<chuckles>
beş x'e denemeyeceğiz çünkü site bize şans basmıyor. <laughs> E, bakalım. Geldi.
Geldi.
Ve bazı arkadaşlar diyor yüzde altmış yüksek bir şans mı? Ya arkadaşlar bir buçuk x'te bazı siteler oluyor ki bir buçuk x'te yüzde otuz şans veriyor. Sitenin adını vermek istemiyorum. Ha, var ama öyle siteler. Bir tane de eldiven alalım.
Yani çok emin konuştun.
<laughs> Değil mi? Şans basıyorlar.
<unintelligible> <laughs>
Ee, bakalım. E bakalım toplamda altı yüz,
Kârdayız ya.
altı yüz otuz bir dolar. Ya çok da bir kar sayılmaz ama yani zararı telafi ettik diyelim. Satalım bakiyemizi. Ee, bakalım beş bin yüz dolar.
<unintelligible>
Neyse arkadaşlar gördünüz. Sonraki videolarda görüşmek üzere demeden önce gelip depozit kısmına referans kodu bölümüne küçük harflerle aykuri kodunu kullanırsanız sıfır nokta yetmiş yedi sent artı yüzde on yükleme bonusu alabilirsiniz. Gelip de ücretsiz kasaları her gün, bir kere değil her gün gelip açabiliyorsunuz. Gelip açabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.